Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda bir konuğum var. Yanımda annem var. Birlikte Minecraft oynayacağız. Survivor modunda Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız hemen video attığımda size bildirim geliyor. Hemen kanalımdan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi hesaba girdim. Annem de giriyor şu an. Annemi olduğum yerde bekleyeceğim. Şimdi birbirimizi kaybetmeyelim diye. Konumumuz açık. Konum bildirip gelebiliriz. Ben oyuna katıldım. Ama yoksun. Geber. Arkadaşlar <laughs> vurdum. Oho anne uzağa uçtun. Türk Hava Yolları uçtun. Ya öyle girince canın olmayacak. Neyse. Hadi gel anne. Gel şurada beni takip et.
Tohum yok benim.
Ha doğru. Arkadaşlar iz bırakmayı unuttuk. Ben pek iz bırakmam. En fazla annem bırakır. Anne. Şöyle yapalım mı? Böyle. Üstünde çiçek olsun. Böyle olsun mu? Daha belirgin. Ha anne. Tamam sen beni takip et. Arkadaşlar burayı kesiyorum. Burayı keseyim burayı. Anne hadi gel. Beni takip et hadi.
Niye takip ediyorum?
Ben gel bir arazi buldum, orada %100 köy olması lazım. %1 milyon köy var. İnşallah. Ha koyun bulmuşsun.
Minecraft'ta en önemli kural.
Ben aşağı attım.
Yapacaksın.
Eşya yapacağız. Falan filan bıdı bıdı.
Yapmayanı yaparsan
Kolay. Evet. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta şöyle bir düzen var. Minecraft'ta yer çekimi yok. Niye söyleyeyim arkadaşlar?
Bunu niye aldın?
Nerede?
Çaprazda.
Arkadaşlar köy bulduk. İlk kim giderse sandıklar onundur.
Öyle bir şey yok.
Var.
İlk ben gördüm ama köyü.
Tamam o zaman.
Sen koşarak gidiyorsun ama olmaz, haksızlık.
Bana ne, sen de koç anne. Arkadaşlar bu arada telefonda çekiyorum. Telefonda oynamam biraz zor. Yani pek alışık değilim telefonda.
Hı.
Aa sandık sandık. Var. Yok. Madenci var mı? Dur.
Aşağıda da var.
Evet, Allah gözüm.
Oh. Arkadaşlar dur, kalbim gitti. Ölüyorum.
Oha.
Anne gel gel gel.
Oranın seslerine şey yap.
Evet. Anne gel yatak al iş yerinden.
Yatak alma, kendimiz yaparız. Köylüler
Aa, doğru, mantıklı. Anne bu arada anne sen anne bak şunu deme.
Öldüm.
Tamam, konumu bildireyim.
Gerek yok. Yönünü biliyorum.
Anne benim 3 kalbim var, atlasam mı atlamasam mı?
Orası biraz...
Dur. Saman balyası alacağım kendime.
Evet, ben bir tane daha koyun buldum.
Tamam, senin kaç tane yünün var şu an?
Yok ki, çaldın zaten.
Ay ben de öldüm. Benim kalbimden vuran var ya. Sürüne sürüne kapımı çalacak. Ha burada anne yatağımız yapıldı.
Nasıl yatağımız yapıldı?
Bende 3 tane var. Sende şu an kaç tane var?
Ben halledeceğim kendim.
Ben de halledeceğim. Benim 3 tane yünüm var.
2 tane oldu şimdiden.
Orada bir tane daha vardı. Şu an hemen bir tane saman balyası al. Ha, niye alıyorum biliyor musun?
Yolun noktasında köy olması güzel.
Aynen. 3.
En azından ev yapmamıza gerek yok. Başka yerlere gidip ev yapabiliriz.
Anne saman balyası aldım. Oo, anne bak pro yaptım. Proluk yaptım. Arkadaşlar gördünüz nasıl yaptığımı. Çok güzel oldu ha. Ha, sandıklar buldum, sandık buldum. İçinden deri bot çıktı. Arkadaşlar siz görüyorsunuz.
Buraya kadar.
Oo, bir sürü yiyecek çıktı.
Diğer örümcek sesi duydum ama.
Anne biz şu an niye farklı farklı yerdeyiz?
Köydeyim işte.
Evet doğru. Arkadaşlar bayağı iyi şeyler çıktı, görüyorsunuz siz. Ben şu sandığı da açalım. Oo anne. Gel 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 gel.
Evet, haritacı burada mahsur kalmış.
Sunset yaptım. Sunset yaptım. Ben sunset yapacağım. Gel, gel sana deri pantolon, deri ayakkabı vereyim. Buldum. Havuza atayım.
Ben saman balyalarını toplayalım mı?
Aa, burada.
Ben saman balyalarını topla. Tamam, bende bir tane var. Creeper var. Arkadaşlar video annemin şarjı biterse videoyu bitireceğim. Yani şu an ikimizin de şarjı, telefonun şarjı çok az. Değil mi? Ay senin yapacağın işe ben. Arkadaşlar gene öldüm. Arkadaşlar bu arada adım King Yiğit 08, yüksekten bir yerde düştü. Aynen yüksekten düştü. Yani şu an senin yatağın hazır. Benimki olacak.
Nasıl hazır?
Senin yatağın hazır. Senin kaç tane yünün var?
Aha.
Burada koyun var. Birisini geberttim. Gel buraya. Oğlum bir geber ya. Hani 2 saattir yumurtluyorum seni. Yani öyle bir arazi bulmuşum ki. Cillop gibi. Ben golemi keseyim mi?
Buraya nasıl köy yapmışlar ya?
Yani golemi keseyim mi?
Nasıl? Nasıl gördüm? Köylüleri golem
Anne bir canım var.
bilmiyorum.
Arkadaşlar şu an bir canım var, görüyorsunuz. Dur ben düştüğüm yeri bulacağım. Ha buldum. Öldüm. Arkadaşlar yani şu an yapacağımız işe bulacağım. 7 saattir ölüyoruz. Kaç kere öldüm bilmiyorum.
Köy çok saçma sapan dağlık yere kurulmuş.
Aynen ya.
Biraz o yüzden altın sayıları biraz sıkıntı oluyor.
Anne altın saman. Anne saman balyan var mı? Heh, var. Ne yapacağım biliyor musun anne? Komple şimdi speedrun yapacağım. Yapamadım. Başaramadık abi. Neye başaramadık kardeş? Yaptım. Speedrun. Yes. Altına şey koydum. Sen nerede öldün ilk? Ha, dur senin eşyalarını da buldum. Senin eşyalarını da buldum.
Yünleri birleştirin kaç tane oldu yün? 5 tane oldu. Anne bir tane yünümüz eksik. Yani şu an buraya gelmelisin.
Ne yapacağım oraya gelip?
Sana eşyalarını atacağım. Benim yanıma gel. Sana eşyalarını atayım.
Dünya doğum noktasındayım şu an.
Tam şöyle gel. Ama bak, saban balyası ne yapıyor musun? Altına koy.
Niye?
Öyle canın gitmiyor. Anne gel de yatağımızı yapalım. Anne odun var mı?
Var.
Tamam o zaman gel de. Elbiseler elbiseler. Kaçın. Zombiler baskın yapıyor anne. Ha, gel de şey yapalım, yatak. Hızlı hızlı. Beni göreceksin.
Aşağıda mısın yukarıda mı?
Aşağıda.
Aşağı gelemiyorum ki ben.
Niye?
Ne bileyim düşüveriyorsun. Normal, normal köylü evine girip yatalım o zaman şimdi.
Tamam. Ben bir tanesine giriyorum. Ay senin.
Hadi yat.
Düştüm. Arkadaşlar kesiyorum. Ben şuradan keseyim. Arkadaşlar video devam edeyim. Yani 2 saattir öldük.
Ha,
Ben köyle yatağını çalalım çalalım.
çalma. Onlar nerede yatacak?
Tamam çalmayacağım.
Bak bir yerde zombi köylüye vuruyor. Nerede vuruyor? Ses geliyor.
Benim dibimde. Şu an bir tane zombi takipte.
Nerede bu yanıyor sanki ses geliyor. Creeper.
Köylü zombi. Hayır. Arkadaşlar 2,5 kalbim var. Gördüğünüz gibi.
Oo, burada saman balyası var bir sürü.
Sen topla. Eşyalarımızı aldım. Arkadaşlar karakterimi göstereyim. Ben Herobrine'ım. Gördüğünüz gibi Herobrine. Herobrine'ım, korkun benden. Ay yünüm var mı?
Bir tane.
Tamam o zaman gel yatak yapalım. Odun.
17 tane.
Tamam. Yatak yapabiliyoruz. Şu an sen 5 tane yün toplamışsın toplam. Ben senin öldüğün yeri buldum. Hepsini aldım. Örümcek. Allah'ını seviyorsan vurma. Allah'ını. Yani şu aşağı yere gel aşağı. Küçük bir yer, oraya da atlarsın.
Sen kendi şeyini yapabilirsin.
Ne?
Ben buldum koyun yatak.
Anne odun yok, odun odun.
Ağaç yok mu etrafında?
Yok. Sana ihtiyacım var. Anne hadi yanıma gel.
Bir saniye bekle.
Crafting table yapmana gerek yok. Bende var.
Yapmıştım zaten önceden.
Arkadaşlar bana odun lazım. Köylerin şeyini çalacağım. Anne ben köylerin odununu çalacağım. Artık yapacak bir şey yok.
Ne odun mu çalacaksın ya?
Çalacağım bana ne. Sadece bir odun kıracağım ya.
Görüyorsun iyi.
Arkadaşlar zor zamanlarda evlerin şeyini kırarım. Kırabilirsin. Yani bir şey gerekmiyor. Değil mi?
Her şeyi kendi emeğinle yapmak paha biçilemez ama.
Abi biçilemez ama. Abi sadece ben. Kendime yatak da yaptım ben.
Burada demir ve kömür var.
Hadi gel gidelim.
Benim de.
Ben senin yanına geliyorum. Bakayım neredesin? Anne isim, sen nereye gitmişsin? İsmin gözükmüyor. Konumunu bildir.
120
Bakayım. 120. 120 kaç?
120 116 92.
Tamam sen bana bayağı bir uzaksın. Eksi mi değil mi?
Yok normal.
Tamam.
Bak zombi sesleri.
Arkadaşlar. Error verdim.
Ben senin ismini görüyorum.
Ben de.
Sesini biraz açayım ya.
Bu yapacağım.
Ağaç bulmak çok zor. Tepelerde. Bulmuşken.
Bulmuşken boş bırakmayalım yani. Değil mi?
Köyün oraya fidanları da ekelim de. Ağaç.
Arkadaşlar uçak geçiyor. Anne. Benim kalbim. Anne sen yanıma gel.
Buradayım tatlım, buradayım. Bak köy gözüküyor.
Anne yanıma. Senin gözükmüyor.
Üst taraftayım işte, köyün üst tarafındayım. Alt bölgeye inmeyi arıyorum.
Gitmeden. Buldum. Evet. Evet. Buldum nereden geldiğini. Yukarı köyden.
Arkadaşlar yarım kalbim var. Konum kaç?
Oğlum aşağı köydeyim işte.
Hayır. Ben?
Bak bu taraftan indim ben.
Anne öldüğüm yere git.
Nereden bileyim nerede öldüm?
Şuradan. Bak şuradan atladım.
Tamam gördüm.
Öldüm.
Oradan atlayınca olmuyor işte.
Suya atlamaya çalıştım da.
O ekmek de bulmuşuz.
Senden çıktı o. Benden çıktı doğru. İki kalp.
Atlama. O köyün sonuna doğru git. Yukarıdaki köyün. Orada inebiliyorsun. Tamam aldım eşyalarını. Burada şey vardı sanki.
Ne?
Derici.
Onların hepsini ben açtım.
Tam burada hiçbir şey yok ki.
Ben açtım hepsini.
Oo kaç tane derici var burada?
Hepsini açtım. Lan ben neredeyim?
Oo şey buldum.
İşte ben sonundayım. Ha ben zaten aşağıdaymışım. Yok değilmişim lan. Ben niye evleri görmedim? Ha doğru, onlar ters tarafta kalıyor. Arkadaşlar benim kafam gitti ya.
Kömür buldum.
Du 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 du.
Şu an tam tepemdesin gibi geliyor.
Öldüm. Anne.
Hı.
Çok kötü bir sıkıntımız var.
Hı.
Ben kilim.
Nasıl kilit?
Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Ne oldu tuvaletim var.
Hı hı.
Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Ha? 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 Şey. Ben ölürsem burada doğacağım bu arada. Vay ya. Şu an sen benim aşağımdasın.
Evet kömür buldum.
İnşallah ölmem. İşte oradayım ben. Selamun aleyküm. Ben geldim, arkandayım. Eşyalarımı at. Bir tane yatağım vardı. Ekmeğim vardı. Deri botum vardı. Deri şeyim vardı.
Ekmeğin, deri botun, yatağın,
Elmam vardı. Patatesim var. Ne?
zümrütün ve
Zümrütüm var. Hayır, oyun bana gerek değil. Gel. Gel.
etin var mıydı?
Evet.
Kaç tane vardı?
Ya kaç tane varsa o kadar.
Benim de var.
Evet, gel gidelim.
Nereye?
Buradan gidiyoruz ve yağmaladık burayı.
Bana daha burada kömürler, demirler var.
Yani biraz gidelim hadi. Sıkıldım köyde.
Haydi.
Hadi gel gel.
Burada kapatalım oyunu.
Tamam.
Yarın yine çekeriz.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız bildirim gelecek telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza. Bildirimden hemen videomu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.